Alçak.
Sarkan, baban gibi öleceksin.
Alçak.
<laughs> Gel bakalım. Baban gibi öleceksin. Köylüler, size soytarı getirdim. <laughs> Sen neden siz bir köylüsün? Yoksa ağzını mı kıpırdatıyorsun?
Leonidas çok yaşa. Leonidas.
Fili! Sarkan'ı yakalamışlar ayana. Hani kız?
Sarkan, sen de baban gibi öleceksin. Su. <laughs> Buralarda su diye sızlanan bir köpek duyuyorum. <laughs> Sarkan, su mu istiyorsun? <laughs> Demirci.
Buyurun beyim.
İcabına bak.
Emredersiniz beyim.
Lordumuzun kılıcı hasar aldı. Güzelce tamir et.
Emredersiniz beyim. Haydır Allah! Haktır Allah!
<clears throat> Buralarda başka demirci var mı bakalım demirci?
Daha önce biri daha vardı ama akıbeti nedir bilmiyorum.
Sen de içmek ister misin Sarkan? <laughs> Aya!
Dökme alçak. Muhtaç olursun.
<laughs> Demirciye nasıl demir dövülür? Öğret bakalım.
Demirci.
Hey hop! Hey hop! Beyim, kılıcınız hazır.
Ellerine sağlık demirci.
Teşekkürler beyim.
Güzel görünüyor. <laughs> Sarkan, burada geceleyeceksin. Geceleyin seni kurtlar köpekler yiyecek. <laughs> Baban gibi öleceksin. <laughs> Güzel göründüğü kadar da keskin olmuş mu? Sarayının bahçesi çok hoşuma gitti.
İnan bana Leonidas, sarayımın dışındayken kendimi tıpkı o fakir ve rezil köylüler gibi hissediyorum. <laughs> Eee Leonidas, doğrusu Sarkan'ı nasıl alt ettiğini duymak için sabırsızlanıyorum. <laughs>
Onun nerede olduğunu bilmediğim için haritaların efendisinden yardım istedim.
Haritaların reisi. Daha sonrasında da Milas ormanlarında karşılaşıverdik. Neredesin? <laughs> Neredesin Sarkan? Sesini duyabiliyorum. <laughs> İşte buradasın. Yumurtalar nerede?
Ne?
Onu oracıkta haklayacaktım ama biraz iş uzun sürsün istedim. Bilirsin ya.
Çocukluğundan beri böylesin Leonidas. <laughs>
Sonra kılıcımı onun boğazına dayadım. <laughs> Öldürmekten de vazgeçtim. <laughs>
Leonidas. Yine yalvarırım Leonidas.
Sarkan şafak vakti ölmüş olacak. Leonidas Sarkan'ı elleriyle boğmak üzereymiş. O sırada ibret olsun diye buralara getirmek istemiş. Ah, her neyse.
Konuştuklarınıza kulak misafiri oldum. Demek Leonidas'ın Sarkan'ı nasıl yakaladığı hakkında konuşuyordunuz.
Ne biliyorsun? Anlat bakalım.
Olay Leonidas'ın anlattığı gibi olmadı. <laughs> Ben bizzat oradaydım. Sarkan ansızın saldırmıştı.
Leonidas! Uçuyor!
Leonidas korkudan altına yapacaktı. <laughs> O sırada yalvarmaya başladı.
Ay, yapma Sarkan! Lütfen!
Onu tam öldürecekti ki Leonidas.
Askerler!
Hemen okuma yapıştım.
Ok yaraları.
Hepsi öldü Leonidas. <laughs>
Rüzgarı kontrol ettim.
Sonra okumu birden çektim. Kararlıydım ve çok da cesur. Tek seferde vuruverdim.
Ve karnından vurdum Sarkan'ı.
Tabii. Hı hı. Enik.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Ah.
İşte böyle oğlum benim. Sağ ol Enik. Sen de baban gibi cesur bir eneksin.
Sarkan Bey oğlum. Sarkan. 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 Sarkan Bey oğlum. Sarkan. Ya Allah! İyileşeceksin Sarkan Bey oğlum.
Bey amca, sen misin?
Evladım.
Leonidas! Alçak!
Kalk evladım.
Sağ ol bey amca.
Sarkan Bey oğlum. Daha iyileşeceksin. Gitme, kal buralarda.
Bey amca, Leonidas böyle zulme devam ederken ben burada böylece vakit kaybedemem. Her şey için teşekkür ederim. Gideyim bey amca. Hem bu Leonidas köpeği sana bir zeval vermesin.
Benim misafirimdin oğul. Müsaade istemeden nereye gidersin?
Doğru dersin bey amca. Sana da ayıp oldu.
Kal benimle. Hele anlat bakalım bu Leonidas kimmiş? Sana neler yapmış?
Leonidas zalim bir Bizans köpeği. Onun canını almak için Milas ormanlarına kadar takip ettim. <laughs> Bizans köpeği.
Hah. Demek en sonunda beni Milas ormanlarında bulacaktın ha?
Buraya kadar gelip de işimi kolaylaştırdığın için sana minnettarım Leonidas.
Asıl işleri kolaylaştıran sendin Sarkan.
Öyle mi dersin?
Tabii ki de. Şimdi elem dolu kılıcımı tat bakalım. Hua!
Leonidas'ı Milas ormanlarında buldum. Düşünüyorum da Bizans'ı. Hmm, bu kılıç için değmezsin. Gel bakalım.
Ben de bunun için çok fazla idman yapmıştım. <laughs>
Hey! Hey!
Demek ki fazla çalışamamışsın Bizans köpeği.
<laughs> Senin için o kadar çalıştığımı mı sandın yoksa? Al bakalım.
Fakat hain bir pusuya düşürüldüm bey amca. Hain.
Hak ettiğini buldun Sarkan. Kollarını bağlayın. <laughs>
Haydi eyvallah bey amca.
Yalan yazan tarih utansın. Bir sonraki bölümde yeniden görüşmek üzere.
Şu bölümleri izleyin ha.
He. <laughs> Önceki günleri de izleyin.
Tarih sınavlarından yüksek almak istiyorsanız sonraki bölümlerde görüşmek dileğiyle.